Kay biraz geri.
Böyle bir tarihi eser bakımından köyümüz açısından faydalı olur diye Çevre Bakanlığı mı ilgilendirir veyahut da Turizm Bakanlığı mı, hangisi ilgilenirse, Kültür Bakanlığı daha doğrusu herhalde faydalı olur. En azından köyümüzde tanınmış olur daha doğrusu, böyle bir faydası olması açısından iyi olur herhalde diye düşünüyoruz.
Bu tarihi Roma dönemine ait bir kazı olduğu söyleniyor. Fakat bu kazının genişletilmesini istiyoruz. Ve bu yönde de umutluyum. Mozaikin ve burada bulunan kalıntıların bu müzeye girdiği zaman Salkaya hudutları içerisinde bulunduğu ve buranın daha genişletilip ve daha büyük kalıntılarla karşılanması için sahip çıkılması.
Köylü vatandaşın biri çift sürerken bu işte bu şeye rast geliyor ama nedir ne nesi bilemiyoruz tabii biz. Bu turizm açısından faydalı bir şey. Hem ülke için hem de köy için yani faydalı bir şeydir. İnşallah ilerisi için güzel olur.